Hürmüz Hanım, hele bir gel bakalım şöyle. Ha. Böyle senin gibi genç, güzel, dul bir hanımın himayeye muhtaç olması gerekir, değil mi? Ha?
Evet.
Böyle bir kat makam sahibi, aklı başında makul bir adam ne için senin kocan olmasın? Değil mi?
Evet efendim.
Tabii. Hürmüz, eğer istersen seninle evlenebilirim.
Aman efendim.
Ha?
Yani iki şahit huzurunda evlenmek gerekmez mi?
Canım, yavrum, evladım öyle demedik mi? Ha! İşte şahitlerden biri de geldi.
Aman Allah'ım.
Değil mi? Ha?
Bir ziyaretçiniz var Kadı Hazretleri.
Allah'ım ne büyüksün. Ben senin sevgili kulun muyum? İşte ikinci şahit de geldi.
Aman efendim nasıl olur?
Çok güzel olur.
Ama
Allah Allah.
Muhterem amcam efendim, siz büyüğümsünüz.
Ha?
Olurunuzu almaya geldim.
Şeref verdin evladım.
Siz de, Mübaşir Efendi de şahit olunuz ki bendeniz Allah'ın izni, peygamberin kavliyle bu hatun kişiyi zevcem olarak kabul ettim.
Ha? Evet. Ha.
Nikahlımdır, helalimdir.
Ha. Ya, ha.
kitap aynen böyle söylemez mi Kadı Hazretleri?
Aa, ey, güle güle, ay, hayırsız o, hayırlı.
Bu şehri İstanbul'da bir zamanlar kadife sesli, billur nefesli, şarkılı sözlü bir Hürmüz kadın vardı. İlk evliliğini Tulumbacılar Tabyası tabibi Hüsrev'le yaptığında kaynanası da yanında gelindi. Kayınpederi aynı zamanda Hacı babasıydı. Yalnız Hacı Baba dediğim de bir ulu Adem'di ki kırklara yedilere 40 kere karışmış, kuşların sırtında gezen, duvarın ötesindeki ateşi sezen bir pir-i faniydi.
Ayol gözümüzün önündeki naneyi masal ettin he. Allah cezacığını vermesin.
İşte o Hacı Baba'nın nur topu gibi iki güzel kızı vardı. Bunlardan birini Tulumbacılar Ocağı tabibi Hüsrev Bey'le everdi. İkinci kızı Havva daha açılmamış bir gül goncası olup pek yakında Adem'le dünya evine girecek inşallah.
Kız sen ne zaman paşa kızı oldun? Rüstem'i kovaladığın günleri ne çabuk unuttun. Kaçıncı koca olacak bu? E?
Aa işte ablam. Ablama sor.
Köre şahidi de şaşı.
Masallar aman, külliyen masal.
Aa, babamın beşiğini tıngır mıngır salladığımı anlatırken inanıyorsunuz da bu masala niye inanmıyorsunuz?
Ay abla bu sünnet çocuğu senin mi? Ayol daha bunun yaşı gelmemiş be.
Kız dur. Daha hiçbir şey bitmedi ayol. Aa, her şey yeni başlıyor. Şimdi bunun için önce nikah edilecek 7 herif buluruz. Ay Allah'ım bana da 3 koca nasip eder inşallah. İnşallah. İnşallah.
Gün gelecek, gökten kalbini açan her hatuna kıyamet gibi herif yağacak inşallah.
<laughs> Ama bayılmayın, bayılmayın. Kalkın. Kalkın da gelinleri oynatın ayol. Kısmeti açılır insanın. Kız Hürmüz. Hürmüz. Kız gel. Bana bak. Yeni bir kısmetin çıktı ayol. Vallahi mahkeme başkatibi de seni görmüş, pek beğenmiş. Ne dersin?
Ay sırası mı şimdi tam da düğünümde?
Aa, ay kusura bakma anacığım. Ay teşekkür ederim. İyi misiniz? Da siz korkun.
Safinazcığım. Onu yarın düşünürüz.
Ha tamam.